Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün genel durum videosu çekeceğim. Yeni yumurtlayan kuşlar var. Hatta Texas dördüncüye attı. Sizlere onları göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şuradan başlayalım sizlerle beraber. Texas dişimiz şu an yatıyor. Altında şu an 4 tane yumurtası var. Umarım hepsi çıkar. Sizlere güzel bir video çekeriz. Şu da erkeğimiz. Bu onun babası arkadaşlar. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar kanaryaları eşe attım. Az önce attım bu dişiyi de. Bunlar da umarım yumurtlar. Diğer dişi tüydeydi. Onu ayırdım ben. Olmazsa tekrar o dişi atarım buraya. Eğer anlaşamazlarsa. Ve burada arkadaşlar bu dişi bir türlü yumurtlamadı. Yuvaya sık sık girip çıkıyor ama bunların eşleştiklerini ben görmedim ama şu an dişi çok yuvaya giriyor ve bayağı bir zaman geçiriyor yuvada. Tekrar gene bakalım. Yumurta var mı yok mu? Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar dişi yuvadan çıkmıyor. Genelde hep yuvada. Ve burada arkadaşlar diğer çiftimiz var. Bunların da şu an eşleştiklerini görmedim. Bunlar da hemen hemen bir 9-10 gün oldu eşe atalı. Şu an bunlarda bir şey yok. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar sultanların önünü kapattım. Benden rahatsız olmasınlar diye. Ve arkadaşlar ben bunu önüne kapatınca sultanlar bayağı uzun zamandır yumurtlamamıştı. Önüne kapatınca yumurtladılar. Eğer sizin kuşlarınız da yumurtlamıyorsa böyle önünü kapatın. Branda gibi bir şeyle. Kuşlar rahatsız olmasın. Ben odaya girince hemen kuşlar ürküyordu. Hemen bağırıyordu. Biraz rahatsız oluyordu tabii ki. Hatta bazen yuvaya giriyorlardı. Yuvadan tekrar çıkıyorlardı beni görünce. Arkadaşlar böyle yaptığınız zaman brandayı kuşlar sizi görmüyor. Rahat rahat. Bakın gördüğünüz gibi şu an diğeri yumurtada. Az önce ikisi beraber yatıyorlardı yumurtanın üzerine. Şöyle bakın. Arkadaşlar ben bunların yemini suyunu koyuyorum bol bol. 2 gün sonra 3 gün sonra bakıyorum tekrardan.
Dişimiz şu an dışarıda, erkek yatıyor. Ve burada da diğer kanaryalar var. Onları şöyle sizlere kısa göstereyim. Hatta şöyle net çekelim de. Ve burada da bir tane emanet kuşumuz var. Ve burada da diğer damızlıklarımız var. Hatta aralarında yavrular var. Onlar da irileşmeye başladı. Tüyler şu an. Gördüğünüz gibi Texas erkek var orada bir tane. Onu size şöyle göstereyim. Bakın şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada irileşmeye başladılar bunlar. Şöyle bakın. Şu an birçoğu tüyde. Bunları hatırlarsınız arkadaşlar. Önceden beni takip edenler, hatta bazıları da buraya çıkmış arkadaşlar, bakın şöyle. Biraz bunlar arkadaşlar böyle uçması için yaptım. Tünekleri aşağıda. Kuşlar biraz yağlanmasın diye bu şekil aşağı tünekleri var. Çünkü akşamleyin bazen bunlar rahatsız oluyor. Korkuyorlar ve çırpınıyorlar bazen. Şöyle bakın. Arkadaşlar yavrular yavaş yavaş irileşmeye başladı artık burada. Sizlere bunları ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Bakın kafa şekilleri falan değişiyor hep. Ve burada diğer damızlıklarımız var. Onlarda şu an 3 tane yavrusu var. Erkeğimiz burada. Onlara da arkadaşlar bugün yulaf verdim. Yavrusu yumurtası olan kuşlara yulaf veriyorum genelde. Bakın şöyle 3 tane yavrumuz var. Bir tanesinin rengi sarı, diğeri mavi. Şöyle bakın. Bunların iki tanesi de, hatta üçü de erkek arkadaşlar. Bunlar bakalım büyüyünce renkleri güzel olur. Şöyle kapatalım. Ve burada diğer çiftlerimiz var. Henüz bunlar da yumurtlamadılar. Bunları da bekliyoruz şu an. Bunlar biraz geç oluyor tabii ki bunların yumurtlaması.
Ve diğer tarafta dişi albinomuzun 5 tane yumurtası var. Onların da artık günü yavaş yavaş yaklaşıyor. Şu an yumurtaların hepsi dolu. Şöyle bakalım. Şöyle bakın, 5 yumurta var. Hepsi dolu arkadaşlar. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum kuşlar için. Arkadaşlar buradaki çiftimiz dün gördüm. Hatta bugün de gördüm. Çiftleşiyorlardı ama şu an bunlarda da yumurta yok. Bakalım bir. Ama en azından bunlar çiftleşiyorlar gene. Bakalım en son dişimiz yumurtlamış mı? Yok arkadaşlar. Yumurta yok şu an. Ve burada arkadaşlar bir tane yavrumuz var. Orada şu an anne baba onları doyuruyor bir tane. Şöyle bakın. Hatta baba şu an kusuyor. Yavruyu besliyor. Bakın arkadaşlar nasıl besliyor yavruyu ikisi birden. Ve burada da bir tane geveze cennet papağanımız var. Ona da şöyle bakın. Bakın arkadaşlar biraz çok geveze bu kuş.
Şu an biraz stresli, tüyde şu an. Buna birazdan bir yulaf vereyim, kendine gelsin. Hatta bir de ben buna banyo yaptırayım. Ve burada arkadaşlar diğer çiftimiz var. Onun da şu an 3 tane yumurtası var. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle onları sizlere göstereyim. Dişimiz bu. Erkeğimiz de zaten biliyorsunuz. Çok güzel bir rengi var. Kuşlarımın genelde renkleri böyledir benim. Ve burada da arkadaşlar bakalım. 2 yumurtamız var. Ve buradaki çiftimizde şu an bir şey yok arkadaşlar. Bunları ben 2-3 gün önce atmıştım eşe. Ve buradaki yuvalıkta arkadaşlar 2 tane yumurta var. Pardon, 3 tane yumurta var. Dişi albino. Şöyle bakın 3 yumurtamız var. Ve buradaki diğer salmaya geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bakın arkadaşlar kuşların hepsi burada. Altta da yavrular var. Onlar da benim kendime ayırdığım damızlıklar. Şöyle camları kapatayım ben. Ve diğer taraftakilere bakalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim.